Merhaba. Bugün masaya yatıracağımız konu, sıradan bir çakı gibi görünen bir aletin nasıl olup da bundan çok daha fazlasına, yani gerçek bir hayat kurtarma aracına dönüşebileceği. Bu, doğru ellerde, kaosla kontrol arasındaki o ince çizgiyi belirleyen bir bilim aslında. Şöyle bir duralım ve düşünelim. Her şeyin ters gittiği o an geldiğinde, teknoloji sizi yarı yolda bıraktığında cebinizde ne olacak? İşte hazırlıklı olmanın asıl anlamı tam da bu soruda yatıyor. Şöyle bir senaryo düşünün. Bir kaza sonrası arabanızda sıkışıp kaldınız ya da daha kötüsü bir enkazın altındasınız. İşte bu gibi anlarda elinizdeki o basit bıçak bir anda en değerli varlığınız haline geliyor. Bu gerçeği kavramak, doğru aracı seçmenin de ilk adımı. Bu bölümde sizi adım adım uzmanlığa taşıyacak bir yol haritamız var. Bıçağın acil durumlarda ne işe yaradığından başlayıp, mükemmel bıçağı seçmeye, oradan güvenli kullanım tekniklerine ve en önemlisi bu aleti bir hayat kurtarıcıya dönüştüren o doğru zihniyete kadar her konuya değineceğiz. Şimdi ilk olarak kafalardaki bir yanılgıyı düzeltelim. Hayatta kalma bıçağının birincil amacı bir savunma aracı olmak değildir. Hayır, asıl görevi sizi veya bir başkasını tehlikeli bir durumdan kurtarmak, yani kelimenin tam anlamıyla hayatta kalmanızı sağlamak için oradadır. Hiçbir yardımın olmadığı o anlarda bıçağınız sizin en iyi dostunuz olur. Sıkışmış bir emniyet kemerini kesmekten tutun da bir yaralıya ilk yardım yapmak için giysilerini kesip çıkarmaya, hatta basit bir barınak kurmaya kadar bu küçücük aletin ne kadar çok işe yarayabildiğine gerçekten şaşırırsınız. Peki, sıradan bir bıçağı hayat kurtaran bir kahramana dönüştüren o sihirli dokunuş ne? Gelin şimdi işin biraz daha tekniğine, bilimine inelim ve bu sorunun cevabını birlikte bulalım. İşte bu rakam bütün oyunu değiştiriyor. Araştırmalar ne diyor biliyor musunuz? Aşırı stres altındayken o ince motor becerilerimiz var ya, %40'a kadar düşebiliyormuş. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. O karmaşık havalı mekanizmalar var ya, tam da ihtiyacınız olduğu anda sizi yüzüstü bırakacak. Basit güvenilir tasarımlar ise hayatınızı kurtaracak. İdeal bir kurtarma bıçağında her detayın bir sebebi vardır. Mesela TPM kaplı bir sap, yağmurda bile elinizden kaymaz. 10 santimetrelik düz bir ağız hassas işler yapmanızı sağlar. 440C gibi kaliteli bir çelik en zorlu görevlerde bile keskinliğini kaybetmez. DLC gibi özel bir kaplamaysa bıçağın malzemeyi tereyağı gibi kesmesine yardımcı olur. Yani her bir özellik sizi hayatta tutmak için tasarlanmıştır. Ve işte bu grafik doğru bıçak seçiminin ne kadar hayati olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Tırtıklı bir ağız bir emniyet kemeri gibi lifli malzemeleri keserken düz bir ağza göre %40'a kadar daha etkili olabilir. Neden mi? Çünkü o tırtıklar malzemeyi adeta bir pençe gibi yakalıyor ve kesme gücünü tek bir noktada topluyor. Saniyelerin bile değerli olduğu anlarda bu devasa bir fark yaratır.
Tabii ki herkese uyan tek bir mükemmel bıçak diye bir şey yok. Herkesin ihtiyacı, karşılaşabileceği senaryolar farklı. O yüzden şimdi sizin için, kendi hayat tarzınız için en doğru bıçağı nasıl seçeceğimize bakalım.
Bu biraz kamyon mu yoksa spor araba mı seçmek gibi bir şey. Sabit bıçaklar kamyon gibi, kaya gibi sağlam ve güvenilirdir, en zorlu işlerin altından kalkar. Katlanır bıçaklar ise spor araba gibi kompakt ve pratiktir. Seçim sizin. Güç mü yoksa taşınabilirlik mi öncelikli?
Bıçağınızın kalbi, yani yapıldığı çelik çok önemli. Karbon çeliği keskinliğiyle bilinir ama biraz nazlıdır, hemen paslanır. Paslanmaz çelikse tam bir savaşçıdır, korozyona falan banamasın demez. Eğer nemli bir iklimdeyseniz veya suyla haşır neşirseniz, paslanmaz çelik sizin için kesinlikle daha doğru bir seçim olacaktır. Bazen de genel bir alet yerine tam olarak belli bir iş için tasarlanmış bir uzmana ihtiyacınız olur. Bir multi-tool, yani çok amaçlı alet, beklenmedik tamiratlar için harikadır. Ama bir araç kazası gibi daha spesifik bir senaryoya hazırlanıyorsanız, üzerinde cam kırıcı ve kemer kesici gibi özellikler olan özel bir kurtarma bıçağı hayatınızı kurtarabilir.
Şimdi çok kritik bir noktaya geldik. En pahalı, en iyi ekipmana sahip olabilirsiniz. Ama bilgi olmadan bunların hiçbiri bir işe yaramaz. Hatta tehlikeli bile olabilir. Unutmayın, en iyi alet bile onu nasıl kullanacağını bilmeyen birinin elinde sadece bir metal parçasıdır.
Bu kurallar şakaya gelmez. Adeta kanla yazılmış gibidir ve asla esnetilemez. Daima vücudunuzdan dışarı doğru kesin, çünkü en ufak bir kayma bile ciddi bir yaralanmaya yol açabilir. Düşen bir bıçağı asla yakalamaya çalışmayın, yer çekimi her zaman sizden daha hızlıdır. Bu basit ama hayat kurtaran kurallar sizi en büyük tehlikeden, yani kendinizden korur.
Bu tablo aslında çok basit bir şeyi anlatıyor. Bıçağınız ne işe yarar ve ne işe yaramaz. O bir kesme aracıdır. Unutmayın. Ne bir tornavida, ne bir levye, ne de bir çekiç. Aletinize saygı gösterin, onu amacına uygun kullanın. Unutmayın, siz ona güvendiğiniz sürece o da size hizmet edecektir.
Hadi şimdi zihnimizde bir anı canlandıralım. Gergin bir ipi kesmeniz lazım, hem de acilen. Panik yok. İlk iş durumu kontrol altına almak ve ipi sabitlemek. Sonra bıçağınızın en güçlü yerine, yani sapına en yakın kısmını ipe dayayın. Derin bir nefes alın ve kararlı tek bir hareketle kesin. İşte bu adımları bilirseniz en stresli anlarda bile soğukkanlılığınızı korursunuz. Ve geldik yolculuğumuzun son ve belki de en önemli durağına, insan faktörü. Çünkü en iyi bıçak bile onu tutan el kadar, o eli yöneten zihin kadar güçlüdür. Şimdi her şeyi bir araya getiren zihniyet, pratik ve bakım konularıyla bu bölümü tamamlayacağız.
Ustalık tekrarla gelir. Bıçağınızı bir çekmecede saklayıp unutmayın. Onu tanıyın, onunla bir olun. Temizleyin, bileyin, paslanmaktan koruyun. Ama hepsinden önemlisi pratik yapın. Farklı malzemeleri nasıl keseceğinizi öğrenin. Çünkü gerçek bir acil durumda düşünmeye vaktiniz olmayacak. Sadece kas hafızanız ve içgüdüleriniz devreye girecek.
Sonuç olarak şunu aklınızdan çıkarmayın. Doğru alete sahip olmak, denklemin sadece bir parçası. Asıl güç, o aleti kendi uzvunuz gibi kullanmanızı sağlayacak bilgi, pratik ve zihniyette yatıyor. Hazırlıklı olmak sadece bir ekipman listesi demek değildir. Bu bir yaşam felsefesidir ve bu felsefe en karanlık anlarda bile size yol gösterecek olan ışıktır.